Hala hayatta. Şimdilik.
Bir kalyon mu bu?
Evet, öyle görünüyor. İnanılmaz bir şey. Burası gemi mezarlığı. Sanırım buradan inebiliriz.
Evet, güvenli gibi.
Bu odada artık ne kadar güvenli olabilirse. Onlara giderek yaklaşıyoruz.
Ah! Ah!
Ah, siktir. İşte bu sen.
Etrafı sarılı.
Hadi. Ulaşmalıyız. Sahile ulaşmam gerekiyor.
Ne?
Siper al, çabuk. Şaka mı?
Geri gel.
Ha, ne kadar büyüklerse indirmesi o kadar zor oluyor. Elena, bu taraftan.
Hadi, gemi ambarından geçebiliriz.
İyi misin?
Evet. İyi sayılırım. Hadi kardeşini bulalım.
Evet. Hey, buradan geçebiliriz. Tamam. Sen nereye git?
Ha. Cevabı. Ne? Gemideki o sen.
Ah siktir, sıkıştırmışlar. Sam!
Nathan!
Sıkı dur. Sana geliyoruz.
Hadi savaşlarında aşağılık herifler! Bu kadar mı yani? Başın büyük. Hey! Buraya! Hey! Gözüm yollarda kaldı.
Evet. Şu lanet sahilden çıksak, ha?
Kesinlikle. Çakmağımı buldun mu? Açıkta kaldık burada.
Bazukalıyı atlamalıyız.
Kayalık. Orada saklanabiliriz.
Roket adam öldü.
Atladın herifi. Ha, olamaz. Orada, diğer gemide. Aşağıdaki güverteden.
Hallediyorum.
Hepsini öldürün. Ve yolumuz. Arkanızdayım çocuklar.
Tamam hadi.
Kahretsin. Arkadaşlarımız dönmüş.
Hakla kendini.
Hallettim.
Evet işte böyle.
Buraya. Beni izleyin. Hadi.
İşte. Ah.
Sağ ol.
Rica ederim.
Destek lazım.
Hey!
İyi. Koşun. İğrenç. Tekne gezisi. Buradan çıkmam lazım. Ah, harika. Ah tanrım, bu kamyonlardan kaç tane getirdin Rafe?
Ah. Dur, Shoreline askerinde roket vardı. Nerede lan bu? Evet, kamyon. İşim bitti. Al bakalım. Hadi bakalım. Merdivenler, merdivenler. Evet işte, burada saklan. Bana ulaşamaz değil mi? Neden, neden, neden? Tanrım. Olmaz. Gitmem lazım, gitmem lazım. Kaçmam lazım. Aynen devam. Tanrım. Sally!
Nasıl gidiyor Nate?
Dikkat et! Bazukoyu bana at ve hemen çık oradan.
Tamamdır.
Oyun bitti.
Şu şerefsizleri hallet. Tamam mı?
Zevkle. Tanrı ve özgürlük için göt herif. He, kafamda daha güzeldi.
Aferin evlat.
Ne, yardım için sağ ol.
Gel hadi. Gidelim buradan.
Heh, lütfen.
Seni görmek güzel.
Evet, tam zamanında geldin.
Evet şef. İkinizden haber bekleyen sabırsız biri vardı.
Hayır, hala sen ve Elena'yı bulmamız gerek.
Hey!
Hey!
Hey! Sen iyi misin?
Ha evet.
Patlamaları duyduk sandık ki.
Hepsi bu herifin işi.
<laughs> Yine kıçını mı kurtardın?
Evet tabii ki. Sen nasılsın?
İyi, iyi kıl payı yırttığımız anlar oldu ama beni korudu.
Merhaba.
Merhaba. Yaran nasıl?
Oh. <laughs> Kurşun omuzumu sıyırdı.
Ha?
Sen?
Heh, uçurum. Yüzümü sıyırdı. Ha. Rafe'i nasıl ektin?
Tayfasını evrenin tuzaklarından birine soktu.
Ha. Zekice.
Hey bak. Şu Alcazar meselesinde...
Hey, bunu sonraya bırakalım, tamam mı? Ne taraftan?
Şurada sahilde, kasabanın diğer tarafı.
Tamam.
İyi, umarım bu patırtı fazla dikkat çekmemiştir.
Biliyorum.
Durun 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 durun. Affedersiniz. Ne yapıyoruz?
Sence ne yapıyoruz? Bu lanet adadan gidiyoruz.
Evet, bu, bunu yapabiliriz. Ya da şu yöne doğru gideriz. Orası kestirme.
Neye kestirme?
Evrenin hazinesine.
Ah, <laughs> inanamıyorum.
Yani Rafe dolanmak zorunda kaldı ama biz...
Hey, boş ver Rafe'i.
Hey, Victor, saygısızlık etmek istemem ama biz...
Ne zaman bırakacağını hiç bilmiyorsun.
Hepimiz aynı sebepten buradayız değil mi? Değil mi?
Biz hazinenin peşinden değil, senin peşinden geldik sen.
Buna minnettarım, gerçekten. Ama ayaktayız. Ve, ve de öndeyiz. Şimdilik. Yapabiliriz. Nathan, hadi. Ha? Etrafına bir bak. Tamam. Avery bu adadaki her gemiyi batırdı. Peki sizce neden?
Çünkü hazinesini korumaya kararlıydı.
Aynen öyle.
Diğerleri için bedeli ne olursa olsun.
Çünkü kimsenin onu izlemesini istemiyordu. Çünkü gidiyordu. Şuna bak. Tamam. Görüyor musun? Ada haritasını buldum. Tamam mı? Bu onun gemisi. Hemen şu dağın altında duruyor. Hazinemiz orada. Ve Rafe'in de tam olarak gittiği yer orası. Biz burada dikilip salak gibi tartışırken.
Peki söyler misin? Ya adayı çoktan terk ettiyse ve gemisi de okyanusun ortasında bir yerde battıysa?
İyi işte, o zaman nerede battı buluruz.
Ah, yapma.
Ne kadardır bu şeyin peşindeyiz ha? Sen ve ben. Arkadaşlar alınmasın. Ama anlamıyorlar.
Aslında Sam anlıyorlar. Gerçekten.
Tamam.
Ha, güven bana, bu saplantıyı daha önce de görmüşlerdi. Ama Sam, o çocuklar değiliz artık. Değiliz. Ve kanıtlamamız gereken bir şey yok.
Victor nerede şu uçak?
Bu taraftan.
Uzak mı?
Çok değil. Sahil kasabasından.
Ya Shoreline uçağın orada pusu kurduysa?
Kurmadılar.
Nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü onlar dağa gidiyor. Hazine için.
Bu taraftan. İşte bizimki.
Burası bayağı yüksek. Nasıl geldiniz?
Birkaç duvardan atlamıştım ama artık başka bir yol bulmamız gerekecek. O da neydi öyle lan?
O dağdan geldi.
Evrenin tuzakları.
Hey, kendilerini havaya uçuruyor.
Hayır, doğru yoldalar demek.
Hey hadi. İşimize baksak, ha?
Şey, oradan atladım ama yüksek olduğu için geri çıkamam.
Evet, belki altına bir şeyler koyabiliriz.
İşe yarar bir şey olmadı. Hı?
Sen bir el at.
Tamam.
Yardım lazım mı?
Hey, hey, sağ ol. Hallediyoruz.
Bir çıkış gören var mı?
Hey millet, buradan. Vay, şuna bir bakın.
Teleferik ya da onun gibi bir şey.
Sence çalışıyor mudur?
Kontrol paneli yok. Ama platformu halatla çekebileceğimi sanıyorum.
Ne yapıyorsun lan oğlum?
Aa, henüz bilmiyorum.
Eğer aşağıdaki o ahşap platforma inebilirsen.
Ah, yaklaşıyoruz.
Kendi yatağımda uyumak istiyorum artık.
Hem çok yakın hem çok uzak.
Bir fikrim var. Nathan bir el atsana.
Tamam.
Tamam. Victor bir saniye gelir misin?
Tabii.
Hadi Nathan. İşte biz tutacağız, sen karşıya atla.
Başardım.
Geldik.
Tamam, hazırız.
Bak, birkaç korsana göre oldukça iyi iş çıkardı.
Bu hiçbir şey. Wow!
Dayanın.
Siz iyi misiniz?
Evet. Hız trenine binmek gibi.
Yukarı gel Nathan. Pekala Nathan, yukarı tırman, seni tutacağım. Hadi atla çabuk.
Nate, elini ver.
Siktir.
Tamamdır.
Sam!
Ay anasını siktir.
Sam hadi!
Ha. Tamam.
Hadi atla, seni yakalayacağım. Hadi. Bunu sakın aklından bile geçirme. Duydun mu beni?
Seni bu işe soktuğum için üzgünüm. Hepinizi.
Bunların artık bir önemi yok, tamam mı? Sadece atla.
Bu işi bitirmeliyim Nathan.
Sam, hey beni dinle. Bunu yaparsan peşinden gelmem. Duydun mu?
Üzgünüm.
Sam! Sam! Aptal inatçı.
Lafını gördü evlat.
Kendini öldürtecek. Hadi.
Kız, kız haklı galiba.
Tabii ki haklı. Gidelim hadi.
Buraya. Belki önünü kesebiliriz.
Önce onu kurtarıp sonra yumruklayacağım.
Tamam ama önce kurtarma faslını halledelim.
Ne yapmaya çalışıyor? Yani onca şeyden sonra... Yetmedi mi? Bulalım şunu. Hey, duvarı bununla aşabiliriz. Ha, hadi hadi.
Tamam, geldik.
Hazır mısınız?
Bekleyin. Ah, ittim.
Hadi. Tamam.
Gördünüz mü?
Ah! Ah!
Bu böyle olmayacak.
Nate git.
Hayır, tuttum.
Git.
Lanet.
Ah!
Ah, hadi.
Lanet olsun. Söylesenize, şimdi nasıl çıkacağız oraya?
Yeterli vaktimiz yok.
Nate? Nate? Hayır. Tek başına asla olmaz.
Bak, hemen dönerim, tamam mı?
Bak kavga etmeden mümkün değil bırakmayacaktım.
Kavga ederim o zaman. Ama her halükarda onu geri getireceğim. Uçağı mümkün olduğunca daha yanaştır sen, tamam mı? Ve hızlı bir kaçışa hazırlan.
Başka türlüsü var da sanki.
Bu hiç adil değil.
Ha?
Bulaşıkları diyorum. Bir sen bir bendi. Geri dönmemeyi aklından bile geçirme.
Seni seviyorum.
Ben de seni kovboy.